Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videomuzda karşınızdayız. Bu dünkü çukurumuz, daha da büyüttük, daha da derine indik. Gördüğünüz gibi çalışmalarımız böyle arkadaşlar. Arkadaşlar yirmi santim otuz santimle hiçbir kimse altın alamaz. Altın böyle alınır. Derine ineceksin. Eğer mikronu bulduysan derinlerde tane olarak altın bulabilirsiniz. Burada mikronu bulduk, derine indik. Dün sadece mikronlar almıştık. Bayağı bir almıştık mikron. Bugün şükür e, taneye de ulaştık. İki tane de tane aldık. Birazdan zaten panda gösteririm onları da size. Çalışmalarınızı böyle yapın arkadaşlar. Bu videolar sizi bilgilendirmek amaçlıdır. Yani e, yüzeysel çalışmalar yapıp altın bulamıyoruz demeyin. Çünkü derine inerseniz bulursunuz. Bura numune aldığımız yerler. Çok güzel çalışmalar yapıyoruz arkadaşlar. Bu işi yapanlara, yapmak isteyenlere Allah böyle güzel yerler karşısına çıkarsın. Güzel iş. Hem zevkli, hem kazanıyorsun. Ben bayağı bir yoruldum. Dinlenmeye geçtim. Panı da arkadaşa verdim. O panlıyor. Savağımı temizledim. Yeniden kurdum. Dedim sigara içene kadar arkadaşlara bir bilgilendirme videosu yapayım dedim. Bunları aldığımız konsantreler savaktan geçireceğiz. Elenmiş kumlarımız. Suyun şiddeti de bu şekilde arkadaşlar. Çok az. Gördüğünüz gibi. Yani savaktan bir santim bile değil. Yavaş bir şekilde gidiyor. Mikronları da tutuyor. Burada pandan geçecek konsantremiz var. Savaktan aldığımız. Arkadaşım panladığı. Burada aldıklarımız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunları aldık.
Aldıklarımızı buraya koyuyoruz. Küçükleri böyle büyük bir e, altmışlık şırıngamız var. Onunla çekiyoruz. Tane olanları elimizle alıyoruz. İki tane daha mı aldın tane Yusuf?
Aynen abi.
Ee, ben iki tane gördüydüm. Dört tane olmuş.
Bir önceki panda.
İyi, bereket versin. Çayımızı içerek, muhabbetimizi ederek, kimseyle işimiz olmadan ekmeğimizin, rızkımızın peşindeyiz arkadaşlar. Arkadaşlar kumu görüyorsunuz. Sıva gibi, beton dökülmüş gibi komple. İki gündür konsantreden gelen ince kum bu. Savağın verdiği kum. Dere güzel arkadaşlar. Sivas'ta belki yüz tane dere gezdim. Hepsinin içinde ikinci, üçüncü sıralarda burası da güzel. Diğer taraflar sıkıntılı olduğu için burada çalışıyoruz. Kimi yerde su yok, kimi yerde vatandaşın rahatsızlığı var. Yani başımıza iş açıyorlar doğrusu. Doğayla iç içesin, suyla iç içesin. Psikolojik rahatsızlığı olanlara da tavsiye ederim arkadaşlar. Çok güzel rahatlık veriyor. Huzur veriyor. Hem geliyorsun burada ekmeğini kazanıyorsun. Hem de rahatlatıcı bir ses, su sesi, taşların sesi. Arada bir ayı da denk gelse yine de aldırış etmiyoruz. Yusuf arkadaşımızla tam karşı karşıya geldi ayı.
Aynen abi.
<laughs> Dizlerimin bağı çözüldü abi diyor. Ama ayı bundan korkmuş. Bakmış ki karşısında insanoğlu. İnsanoğlu gibi tehlikeli bir varlık yoktur. Hepimiz için geçerli. Yusuf için değil bu. Yusuf en uysal arkadaşımızdır.
Yok mu Yusuf?
Mikronlar var da tane yok abi.
Mikronlar mı alıyorsun? Olsun kardeş, mikron olsun bizim olsun. Öyle öyle birikir. Damlaya damlaya göl olur. Hemen hemen yarım grama yakındır bu. Şöyle bir bakalım tekrardan yakından.
Bizim kendimiz var bayağı.
Bugün irilerimizi aldık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yaprak altın veriyor arkadaşlar burası. Tombul değil, etli değil yani. Burada daha önce almış olduğumuz altın da var. Bunun içinde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu daha önce aldığımız. Arkadaşlar bu iş ekmeğini taştan çıkarmak diye buna derim. Resmen taştan çıkarıyoruz gördüğünüz gibi. Taştan, topraktan. Deminki çalıştığımız derinliği de gördünüz. Yusuf kardeşimiz o çukura giriyor, kafayı kaldıramıyor. O orada e, toprağı kazıyor. Ben burada hem panlamayı yapıyorum, hem savaktan geçiriyorum. Savağı temizliyorum. Bu şekilde. Sivas'tan izleyen arkadaşlar, bu işi yapmak isteyen, sabırlı, azimli, gerçekten güzel çalışabilecek arkadaşa ihtiyacımız var. Çalışmak isteyenler bana yazabilir. Görüşebiliriz yani. Dünkü e, videomda da bahsettiğim gibi arkadaşlar, her gün her zaman e, altın alıyoruz diye bir şey yok. Burada mesela mikron bolluğu var. Biz daha iyisini bulmanın derdine düşüyoruz. Başka yerlere de gidiyoruz. Birkaç günümüz boş geçiyor. Her gün burada çalışsak rızkımızı alıyoruz. Bugün e, dün hep mikron aldık. üç tane, üç müydü dört müydü? dörttü galiba. Dün de dört tane tane aldık. Bugün dört oldu. Daha akşama çok var belki. İnşallah rızkımız varsa, nasibimiz varsa diyelim. Bu kadar daha alırız diye düşünüyorum. Daha şu anda yaptığımız otuz kırk kova olmuştur. Biraz da sabahtan geçirelim arkadaşlar. Siz de görün.
Suyun böyle yavaş götürmesi iyidir arkadaşlar. Seni bekletir ama mikronları falan komple alır. Olduğu gibi yapışıyor. Suyu tazikli verdiğiniz zaman aldığı gibi götürür. Bundan sonra ifşalara başladık. Bazılarını ifşa etmeye başlayacağız. Çünkü işlerini dürüst yapsınlar. Bu işi yapıyorsak herkes kendi kazancı için yapıyor. Eğer videoda yapıyorsan birilerini bilgilendirmek amaçlı yapılır. Bu işleri yapmak isteyenlere ben burada yaparken şu anda boş kaldım. Video yapıyorum. Siz de görün. Siz de yapın. Yani kazançlı olur güzel bir dere bulursanız. Ama bazıları var. Yani ne bileyim ya, neyin derdindeler anlamıyorum ki. Biraz insan dürüst olmalı. Ben burada sizi kandırsam elime ne geçer yani, ne gerek var? Bu işten anladığımız için neyin ne olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Adamın pan tutma şekli, savaktan geçirme şekli. Şu savağı adam dimdik kuruyor. Hızlı hızlı bir kovayı boşaltıyor içine, alıyor içinden beş altı tane tane. Vay canını yiyeyim, bir de biz yapabilsek öyle. Öyle bir ayak var mı ya? Yani insanların umutlarıyla niye oynuyorsun? Niye umut hırsızlığı yapıyorsun arkadaş? Bizim Yusuf herkese yazacağım diyor, ben yazdırmıyorum. Yapma diyorum, herkes kendine yapar. Herkes kendine yakışanı yapar arkadaşlar. Biz kendimiz kazanmak için yapıyoruz bunu. Ben çalışıp kazanıp da e, siz kazanmıyorsunuz. Ben sadece burada size bilgilendirme videosu yapıyorum. Yani dere budur. Böyle bir yapıda olur. Böyle bir çalışma oluyor. Böyle bir derinlikte yapın. Yani ben bunları söyleyebilirim. Yapmak isterseniz böyle yaparsınız diye. Her videoda bu şekilde anlatmıyor. Adam oturmuş videonun başına bir saat boyunca dır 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 muhabbet. Bizim Yusuf sinir oluyor zaten. Birkaç tane var. Ee, devam ederlerse arkadaşlar isim vererek ifşa edeceğim. Siz de bizim videolarımızı izliyorsunuz. Onu yapan arkadaşlara diyorum. Eğer bizim de bir kusurlarımız, hatalarımız varsa siz de beni ifşa edin. Şu çalışmama, şu e, yani dürüstçe konuşmama, Yani milleti bilgilendirmeme, sizin yaptığınız yanlışlarla alakalı milleti bilgilendiriyorum. Benim de bir yanlışım varsa burada siz beni ifşa edin. Ama namussuzluk yaparsanız ben sizi ifşa ederim. Artı uğraşırım. Kimseden de öyle korkumuz, çekincemiz de yok. Mekanlarınıza kadar da geliriz. Hiç affetmeyiz. Elhamdülillah kimseden korkumuz da yok. Sadece işte abuk subuk insanlarla uğraşmayalım diye kendimize bu işi aradık, bulduk. Hem kazanıyoruz hem de ekmeğimizin derdindeyiz. Ama bazı şeylere tahammül edemeyen adamlarız. Senin de söylemek istediğin bir şey var mı Yusuf'um?
Abi benim şey...
Aman o adamların ismini verme, aman şey yapma. <laughs> Nazik bir şekilde söyle kardeş. Bana anlattığın gibi anlatma. Şimdi adamların e, isimlerini şimdi vermeyeceğim. Ama o şekilde yanlış, saçma sapan, yalan düzenbaz videolar yaparlarsa ifşa edeceğim.
Bizim pandan çıkanlar bunlar abi. Küçük küçük mikronlar.
Yani aynen.
Ara ara da tane çıkıyor.
Kardeş tane alır, bu şekilde alır.
Yalan konuşmaya gerek yok abi.
Ben dünkü videomda da anlattım. Ben tek seferde on bir gram aldığım var. Ama on bir gramı ben onlar gibi yüzeysel çalışmalar yaparak almadım. Oraya iki gün derinlik yaptım.
Mikronlar var.
Plaserin altındaki derinliklere indim. Kilin en son tabakasına indim. Ben o şekilde çalışma yaparak aldım.
Bir taneye de rastlamadık bu panda.
Yusuf kardeşimin dün dişi ağrıyordu. Diş hastanesine gitti. Doktor ne iş yapıyorsun diye sormuş.
Aynen abi.
Demiş abi derede altın arıyorum. Bana bir tane diş pensesi verir misin? Doktor da hayırdır demiş. Diş pensesiyle çıkaracağım.
Kerpeten de alacağım abi.
Kerpeten de mi alacağım kardeş?
Aynen. Panda mı? Biz boşuna sabah kuruyor abi ya.
Değil mi? Elin oğlu nasıl çıkarıyor dedi mi? Biz akşama kadar burada suyun selin içinde donuyoruz arkadaşlar.
Aynen aynen. Suyun içinde boş uğraşıyor.
Dün neredeyse zatürre olacaktım. Böyle video çekerken bile çenelerim titriyordu. Her yerimiz ıslandı. Sivas'ın soğuklarını malum. Sivas'ta yaşayanlar bilir. Su buz gibi. Yani ne bileyim ha, şu anda güneş var. Bir saat sonra bu güneş yok. Ondan sonra titreye titreye çalışacağız. Ekmeğimizin için çalışıyoruz. Çalışacağız tabii ki. Ha, sadece buradaki söylemek istediğim,
Küçük mikronlar var abi bu panda. İri erikler çıkmadı buradalar.
bakın arkadaşlar,
Çıkanlar da döktüm diğerlerini.
böyle alıyoruz.
İri bu panda çıkmadı. Bir de şu konsantrenin dibine
Konsantrenin en dibinden çıkar taneler.
salladım ya.
Arkadaşlar ben şimdi savaktan geçireceğim malzememi. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.